İleri, ileri, haydi ileri, alalım küffardan eski yerleri. İleri, ileri, haydi ileri, alalım küffardan eski yerleri.
Çerçeveye böyle gidiyor. Her şeyi Murat
Bu haliyle bunlardan elimizde fazlaca olsun, en azından 15-20 tane çerçeveli her zaman kenarda tutalım ki Acil bir durum
Tamam. Yapıyorum. Bir ay böyle yapacağım. Buraya BUSMEK olarak katılıyoruz. Öğrencilerimize geleneksel sanatları tanıtmak amacıyla buradayız.
Merhabalar, ben Bursa Uludağ Üniversitesi'nin Uluyay Topluluğu'nun başkan yardımcısıyım. Bugün gerçekleştireceğimiz faaliyetler maalesef stand başında durmak olacak. Çünkü ok attırmak için gerekli güzel bir alanımız yok. Henüz güvenli bir alanımız yok. Ben tarihi canlandırma yaptığım için bu şekilde giyindim. Aynı zamanda zaten geleneksel okçulukta tarihi kültürümüzün bir simgesi olarak bu kıyafetler, bu teçhizatlarımız, işte okumuz, yayımız olsun, nasıl desem kılıcımız olsun, yayımız olsun, kaftanımız, kıyafetlerimiz olsun. Bu şekilde giyiniyoruz. Antrenmanlarımızı bu şekilde yapıyoruz ve bu şekilde geleneği canlandırmaya çalışıyoruz.
Tamam mı? Oldu mu? Hadi.
İçeride.
Merhabalar. Şimdiden hepinize Uludağ Üniversitesi'ne hoş geldiniz diyorum başlangıç olarak. Her sene yapılan etkinlikler Uludağ Üniversitesi'ne hoş geldiniz şenlikleri adı altında standımızı açtık biz de. Hani biz Ünitimsa Uludağ olarak, Uludağ Üniversiteli Bursasporlar Topluluğu olarak burada görev yapıyoruz. Şöyle ki hepimiz Bursalıyız. Uludağ Üniversitesi'nde okuyoruz. Derneğimizin Türkiye'de neredeyse her üniversitede şeyi var, temsilciliği var. Hani yurt dışında da olmak üzere. Hani amacımız Bursaspor'u temsil etmek üniversitelerde, kampüslerde. Hani taraftar bilincini biraz daha üst seviyeye çıkarmak. Atıyorum nasıl diyeyim? Hani deplasmanlara falan her şeyi beraber yapıyoruz. Pankartlarımızı beraber yapıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber olmaya çalışıyoruz. Bizim hani Bursa'da olmamızdan ötürü daha çok şehir dışındaki arkadaşlarımız önemli. Şöyle ki Ünitimsa şehir dışında bütün Bursalıları bir araya getiren bir oluşum. Hani dışarı gittiklerinde insanlar yalnız kalmıyorlar. En azından bir aile ortamı oluyor. Bizim burada da öyle. Hani biz taraftardan çok hani sosyal sorumluluk projelerine ağır veren bir topluluğuz. Okul boyama etkinliklerimiz oluyor her sene. İşte okul yardımları, kütüphane oluşturma, işte her sene kitap topluyoruz. Bu sene de özellikle basket maçında, futbol maçında Bursaspor'umuzu desteklediğimiz maçlarda maçlar öncesi kitaplar topladık. Yani kitap toplamalarımız devam edecek. Bununla ilgili sosyal sorumluluk projelerimiz devam ediyor. Hani Ünitimsa'ya kayıt olmak isteyen, Üniversiteli Bursasporlular Derneği'ne kayıt olmak isteyen herkesi standımızda bekliyoruz.
Altınırmaklı Ege'nin korkusuz erleri. Lidyalılar.
Öğrenci dostu bir üniversite sloganıyla göreve başladık, dikkat ediyorsanız. Öğrenci çünkü bizim eskilerin tabiriyle veli nimetimiz. Öğretim üyesi olmak, üniversitede görev yapmak gibi çalışanlarımızın bir nimete mazhar olduklarının bilincindeyiz. O halde bu nimetin sebebi öğrencilerimizin var olmasıdır. Öğrenci varsa hoca vardır. Öğrenci varsa personel vardır. Eski bir maarif vekilinin, vezirinin ifade ettiği gibi, yani şu okullar olmasa milli eğitimi ne güzel idare ederdik felsefesi bizim felsefemiz olamaz. Okullar olacak, üniversiteler olacak, öğrenciler olacak, problemler de olacak ama bu problemleri çözme azmi ve kararlılığı da olacak. Biz bu azim ve kararlılıkla üniversitemizi en azından Öğrenci memnuniyeti açısından, sonra personel memnuniyeti açısından memnun kalınan ve takdir edilen üniversiteler ligine yükseltmek ve o ligde ön sıralarda yer almak için canla başla çalışmak azim ve kararlılığındayız ve bu sözü de veriyoruz. Ben bu duygularla üniversitemizde ilk defa bu sene tanışan öğrencilerimize hoş geldiniz diyorum. Buranın bir aile yuvası sıcaklığında 4 yıl yaşayacakları, doya doya hissedecekleri bir yuva olmasını niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Allah'a emanet ediyorum.